Tahribattan koruyorlar. Balık yuvaları olmalarının yanı sıra. Bu üç şeyin ekosisteme çok ciddi katkıları var ve aynı zamanda sadece çıpa atmamak, beton dökmemek de yetmiyor. Gırgırlar, gırgırların arkasındaki şey aracılığıyla, motor aracılığıyla çok büyük bir alanı çeviriyorlar ve balıklara karşı o orantısız güç kullanıyorlar. Ellerindeki radarla kilometrelerce uzaklı, uzaktaki balığı da görüyorlar ve kurşunlar yere indiğinde denizin altını süpürerek o koca kurşunlar denizde çok ciddi bir hasar yaratıyorlar. Trolle mücadele çok daha etkin bir hale gelebilir ve gırgırların Marmara Denizi'nde yasaklanması gerekir ki Marmara'daki hayat yeterince temizlik olduğunda geri gelebilsin ki Marmara balık yaşamı için inanılmaz önemdeki bir yer. Balık çeşitliliği, deniz canlısı çeşitliliği bilindiği gibi günden güne azalıyor. Denizden biraz yukarıya çıktığınızda kuş, ormanlar ve ada ekosistemini görüyorsunuz ki adalar Akdeniz, Karadeniz ve İran iklimine ev sahipliği yapıyor. Geçmiş